Mersin'in Aydıncık ilçesinde yolcu otobüsünün devrilmesi sonucu 9 kişi hayatını kaybetti, 28 kişi yaralandı.
Tahtayı şuraya yukarı koyalım mı?
Alınan bilgiye göre Hüseyin T yönetimindeki yolcu otobüsü Antalya istikametinden mersin istikametine seyir halindeyken henüz bilinmeyen bir nedenle Aydıncık ilçesi Sarıyel Tüneller çıkışında bariyerlere çarparak devrildi. Kazada ilk belirlemelere göre otobüs şoförünün de aralarında bulunduğu 9 kişi hayatını kaybetti, 28 kişi yaralandı.
Gel gel.
Kaldır.
Arkanda bazı şey var, dikkat et.
Arkana dikkat et.
Tamam.
Yaralılar olay yerine sevk edilen ambulanslarla Aydıncık, Anamur ve Silifke'deki hastanelere kaldırılırken polis ve jandarma ekipleri de bölgede güvenlik önlemleri aldı. Kaza dolayısıyla itfaiye ve karayolları ekipleri de bölgede çalışma yaptı. Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan da olay yerine giderek kazayla ilgili görevlilerden bilgi aldı. Vali Pehlivan, kaza haberini alır almaz ekiplerimiz, arama kurtarma ve sağlık ekiplerimiz, jandarma ekiplerimiz olay yerine geldi. Kaza sonrası gerekli çalışmalar yapıldı dedi.
Elim bir trafik kazası yaşadık. Mersin-Antalya yol güzergahı üzerinde Aydıncık ilçemiz sınırlar içerisinde il merkezine, Mersin il merkezine de yaklaşık 170 kilometre mesafede gece saatlerinde saat 01:15 sularında 40 yolcusu 3 de mürettebatıyla Marmaris'ten hareket etmiş olan ve Mersin istikametine, oradan da Mardin'e doğru devam etmekte olan yolcu otobüsü tünel çıkışında sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde maalesef burada görmüş olduğunuz şarampole devrildi. Bu elim kaza neticesinde maalesef 9 vatandaşımızı kaybettik. 9 vatandaşımız hayatını kaybetti ve 30 vatandaşımız da yaralı olarak çevredeki ilçelerimizdeki öncelikle hastanelere sevk edildi.